Evet sevgili Boğa burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım bu bir hafta içerisinde Boğa burcunu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Bir Boğa burcu olarak ben de merak içerisindeyim açıkçası. Niye? Çünkü e, merak derken mali süreçler gerçekten boğayı çok zorladı. E, bu hafta, geçen hafta. Evet boğa burçları. Bir kişi önünüzde yalvaracak. Yani karşınıza geliyor, inanın yalvarıyor. Ne olur ben ettim sen etme ee, falan gibi böyle önünüzde diz çökmüş bir şekilde yalvarıyor. Yani bunu affedip affetmemek sizin elinizde. Kısa bir yoldan hemen böyle yani kısa bir yoldan geliyor, karşınıza dikiliyor bu insan. Kalbiniz var ya apaydınlık oluyor boğa burçları. Hiçbir sıkıntınız kalmıyor. Hani dolunay derler ya, bembeyaz, parlak, o kadar güzel bir kalbiniz olacak ki. Çok sıkıntılar geçirilmiş gözüküyor. Hani şu bir iki haftalık süreç içerisinde özellikle mali sıkıntıdan yana çok hani yaka silktiğini görüyorum açıkçası. Çünkü e, gelecek olan meblağlar gerçekten büyük gözüküyor. Evet, çok fazla mali kayıplar olmuş, bir sürü e, şeyler, e, eyvah elimden uçtu gitti diyorsunuz, bir telaş, bir üzüntü ama e, gelecek olanlar inanın çok daha tolere edici, yani tamamlayıcı, e, tam da yerini buldu diyorsunuz. Hani o kadar inanamayacaksınız yani. Hiç ummadığınız bir yerden geliyor bir tanesi. Yani hayatta buradan bana hani gelmez dediğiniz, imkanı yok buradan bana para gelmez dediğiniz yerden meblağınız gelecek. Kendiniz de şaşıracaksınız sevgili boğa burçları. Ama dediğim gibi bu geldikten sonra karşınızda eğilip bükülen, e, önünüzde diz çöken bir insan var ve bunun da diz çökme sebebi Allah tarafından. Yani kafasına bir yumruk yemiş sanki. E, hani derler ya, tokatı yemiş, yani vurgunu yemiş, artık size ne yaptıysa bilmiyorum. Ee, Allah tarafından bir darbe yemiş ve e, ilahi adalet belki de bilmiyorum. Önünüze gelip diz çöküyor bu insan. Hani hayatta gelmez demişsiniz ama geliyor.
Evet, e, basamakları çıkıyorsunuz sevgili Boğa burcu. Yani bu hani e, şöyle söyleyeyim, şu anki durumunuzdan çok daha kademeli. Ev hanımıysanız e, ailenin en sevileni, en hürmet e, edileni o hale geliyorsunuz. Eğer bir boğa, boğa erkeğiyseniz yine hani işsizseniz, evdeyseniz, evet ailenin en sevilen erkeği, ama bir işi olan boğaysanız, kadın veya erkek fark etmez, İş yerinde e, basamakları hızla tırmanıyorsunuz. Belki bu hani yeni bir iş teklifi de olabilir, farklı bir e, rızık kapısı sanki, yani çok farklı olaylar gelişiyor sevgili Boğa burcu. Hatta bir kişiyle tokalaşıyorsunuz, sarılıyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Tamam, tam istediğim gibi oldu diyorsunuz sevgili Boğa burçları. İlk defa istediğiniz aydınlığa ve huzura kavuşuyorsunuz. İlk defa kafanızda zerre kadar soru işareti kalmıyor boğa burçları. Ferah ve aydınlık. Hiç yani telveden zerre kalmamış. Hani şöyle bir bakın <laughs> isterseniz, o kadar ferah, o kadar aydınlık bir falla karşılaştım ki ben de şaşırdım yani. Normalde hani zerre bile olsa böyle dibinde bir hani şey olurdu ama kalbiniz apaydınlık bir hale geliyor. Yani bu tabii yaşadıklarınızla ilgili, etrafınızın e, feraha kavuşmasıyla, evinizin, hanenizin feraha kavuşmasıyla ilgili. Mutluluk balonları çıktı. Yani birbirine seviniyorsunuz, birbirine. Yani peş peşe sevinç gözyaşlarınız var. Sevgili Boğa burcu. Bu e, size yalvaracak olan kişi de hane içerisine geliyor sevgili Boğa burcu. Ummadığınız bir anda kapınızı tıklıyor, geliyor. Yani bayağı bir el pençe önünüzde böyle işte dediğim gibi ben ettim sen etme nidalarıyla geliyor. Bir e, gemi gemiyle bir yere geçiyorsunuz sevgili boğa burçları. Yani bu bir deniz geçme sanki. Hani kısa mesafeli. Ee, böyle bir boğa burcunun görüntüsü var burada. Hani şöyle bir ya sahil kenarlarına ya işte karşıya geçeyim yani gibi. Ve bu, bu size çok iyi gelecek. Gerçekten hani e, zaten aydınlık olan e, bu hafta daha da aydınlanacak. Yani ruhunuz dinlenecek, öyle söyleyeyim. Bu hani deniz geçme muhabbeti nedeniyle.
Evet, bir de e, karşı hanelerde e, birbirleriyle savaş veren bir aile var. Yani birbirini yenmeye çalışmış, o onu yenmeye çalışmış, işte sen üstünsün, ben üstünüm. Ee, aslında hiçbiri üstün değil, hepsi birbirinin kuyusunu kazıyor gibi. Ee, bu yani karşı hanedeki aile fertleri, hani sizin akrabalarınız olabilir, akrabalarınızın haneleri olabilir. Buralarda bir karışık işler dönüyor yani. Hani bir taraf bir tarafı sanki e, kandırıyor falan. O ona yalan söylüyor, o ona yalan söylüyor. Arada bir üç kişi var, onlar da böyle uzaktan bakıyorlar, anlam veremiyorlar falan gibi. Siz de apaydınlık bir yerdesiniz. Ha, bir de bu şeyden, kargaşadan ötürü, işte bu kargaşa karşı hanelerde olurken bu kişi size geliyor. Hanenize geliyor ve önünüzde diz çöküyor. Ben ettim sen etme nidalarıyla dediğim gibi. Demek ki şimdi daha iyi anlıyorum. Demek ki karşı hanede olan bir olay yüzünden daha önce o tarafta olan bu kişi, orayı tutan bu kişi artık size dönüp sizi tutmaya başlıyor. Hani bu şey olabilir, ne bileyim amcanızdır, kayınpederinizdir, kayınvalidenizdir. Hani bu zamana kadar yanınızda olmamıştır ama e, şu andan itibaren tamamen sizin yanınızda gözüküyor. Çok ilginç yani direkt. Çünkü karşı taraflar niyetlerini baya baya bir belli ediyorlar. O da kaçarak size doğru geliyor. Evet, bir de araba var sevgili Boğa burcu ama bu ufak spor bir araba. Ve resmi bir haberiniz var Boğa burcu. Bu yani hani bu zamana kadar geçici bir görevlendirmeniz vardır. Kadroya geçiyorsunuzdur. Bir tapu işiniz vardır. Resmi olarak onay onayını alırsınız falan gibi. Yani resmi bir olayla birlikte bir de bir araba alımı var. Yani peş peşe geliyor aydınlık haberler. Hem resmi aydınlık haber, hemen akabinde de bir araç. Çok ferah, çok aydınlık bir fal. Evet, bir de tabağımıza bakalım. Yani böyle bir şey e, çok ilginç. Bir e, büyük bir mülk, mülkün içinde mülk, onun içinde bir mülk daha.
Yani sanki hani kazan doğurdum muhabbeti doğuruyor. Yani elinizdeki şey para mı, ev mi neyse hani e, bu miras hukuku da olabilir. İçten içe kendi kendine çoğalıyor. Peş peşe sıralanıyor. Sanki doğuruyor. Yani çoğalan bir şey var burada. Sevgili Boğa burcu. Siz de şaşırıyorsunuz. Allah Allah, bu nasıl böyle hani peş peşe üst üste oldu. Hiç beklemediğiniz e, yerlerden gelen e, bu para meblağları sizin bunu yapmanızı sağlıyor. Veya kendi kendine oluşuyor. Artık ne diyeyim? Böyle süreçler gözüküyor. Evet, isminin içinde büyük E harfi olan boğa burçları için T harfli bir kişiden çok büyük bir yardım göreceksiniz. Evet, T olarak gözüküyor. Yani bu ismin içinde de olabilir T harfi. Ama e, size yardımı hakikaten çok çok büyük oluyor. Yani yapboz gibi sanki. Hani o onun içine geçiyor, o onun içine geçiyor. Birbiri içerisine geçen mülkler var burada. Mülk mü, para mı? Hani döviz altı birbiri içine geçmiş böyle külliyetli şeyler var. Çok yüklü. Yani bu hafta itibariyle gerçekten e, Boğa burcu bayağı bir kalkınma içerisine giriyor. Bir kalbiniz var, sizi düşünen bir kalp var. Hep böyle bu kalp karşınızda. Ama onu görmüyorsunuz. Yani görmeniz gerekiyor sevgili boğa burçları. Evet, bu size kalbini sunan kişiyle bekar olan boğa burçları böyle hani tepe bir yerde karşılıklı bir konuşmanız var. Bir araya gelmeniz var. Ve ileriye yönelik güzel şeyler konuşuyorsunuz. Bekar olan boğa burçları. Evet, evli olan boğa burçları için dediğim gibi, yani hepsi için, tüm boğalar için geçerli bu. Ee, bu hafta, yani şu dönem içerisinde gerçekten e, bolluğa kavuşacaksınız. Hani tam zamanı gelmiş diyebilirim. Bir de uzaktan bir haberiniz var. Bu e, uzakta yatan birisi var. Hastanız mı? Yatan bir e, yatan bir kişiden bir haber geliyor. Yani bu şöyle söyleyeyim boğa burçları, bir miras hukuku da size geliyor olabilir. Çok net.
Evet, bir çapa e, çıktı. Yani deniz, çapa, anahtar. Yani deniz deniz geçip e, bu anahtarı alma durumunuz. Hani birisi size yazlık anahtarı mı veriyor veya deniz geçip bir evin anahtarını mı alacaksınız? Hani böyle süreçler var. Bir de isminin içinde Ü harfi olan, baş harfi Ü de olabilir, ismin içinde Ü harfi de olabilir boğa burçları. Peş peşe iki haberiniz var. Bu iki haberden sonra büyük meblağ size geliyor. Ay yıldızınız çok büyük ve net. Resmi çok büyük bir işiniz oluyor. Bu yani tapu mu, atama mı, tayin midir, kadro mudur, nedir bilemiyorum. Hani resmi, belki bir mülk alımı mı? Hani böyle bir şey gözüküyor boğa burçları. Şans sizden yana. Evet, bir de küçük çocuğunu düşünen bir boğa burcu kadını görüyorum. Yani bu çocuk ne olacak? Allah'ım bu çocuk <laughs> nasıl bir çocuğu düşünüyor. Evet. Ee, şöyle söyleyeyim boğa burçları. Çocuğunuz hani haneden bir at olarak çıkıyor. Yani Murat, at Murat'tır biliyorsunuz. Ee, duruyor, duruyor, duruyor. Hedefi on ikiden vuruyor çocuğunuz. O kadarını söyleyeyim. Hiç ummuyorsunuz ama e, bu çocuk hedefi on ikiden vuruyor. Artık hani bunu belirlediği bir şey mi, meslek mi, sınav mı bilemiyorum. Bu şekilde gözüküyor sevgili boğa burçları. Evet, bu e, size gelen meblağı, büyük meblağı paylaşmak isteyen veya hemen el koymak isteyen iki kişi var. Fakat bunlar hayalet şeklinde, yani siz el sürdürtmüyorsunuz veya hani imkan vermiyorsunuz. Çünkü sizde zaten ee, sadece bakabiliyorlar. Hani böyle bir süreç gözüküyor sevgili boğa burçları. Bir ağaç çıktı. Evet, bekar olan boğalar çok köklü bir aile kuruyorsunuz. Veya evli olan boğa burçları için de şunu söyleyebilirim. Aileniz şu andan itibaren kökleniyor. Hani bu zamana kadar hep sallantıda maddi sorunlar, işte atıyorum yani ne negatif ne geçirdiyseniz şu bu haftadan itibaren kökleşme, yenilenme, e, hani artık zenginleme diyeyim, <laughs> böyle bir sürece giriliyor sevgili boğa burçları. Çok mutlu olacaksınız. Ama e, tüm bunlar e, inanın adalet. Hani burada Allah'ın adaletinden ötürü olan birçok şey gözüküyor. Böyle söyleyeyim. Hani siz artık zaten çekilmişsiniz. Ya tamam artık alana da girmiyorum. Tamam okuyacağım dualarımı da okudum. Çekiliyorum, Allah'a havale ettim demişsiniz ve hakikaten adalet, kainat, her şey üstesinden geliyor, öyle söyleyeyim. Sevgili boğa burçları. Evet, bu haftalık kahve falı yorumumuz boğa burcu için şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.